Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Karabulut. yirmi üç yaşındayım, Lefke Avrupa Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik mezunu. Ee, ek olarak şu anda bir işte çalışmaktayım, Kıbrıs'tayım. Ee, kısa süreli bir işte çalışıyorum, yani değişebilir işim, böyle de kalabilir. Ee, hiç şu anda hiçbir fikrim yok. Ek olarak editörlük yapıyorum. Ee, Instagram sayfalarım var. Hmm, diyetisyenliğimi yapıyorum. Oyun oynamayı çok severim. Oyun oynuyorum. Ve bunu paylaşmayı düşünüyorum sizinle. Çok güzel oynarım yani. E-spor oyuncuları ol-, kadar olmasa da ben de güzel oynarım yani diye düşünüyorum. Yani onların hakkı yenmemek lazım. Güzel oynuyorlar. Gerçekten emek vermişler. Ben çok uzun süre oynamam. Yani günlük bir saat oyun oynarım, geçerim. Umarım videolarımı beğenirsiniz. E, destek verirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Bence Edgar çok güzel bir karakter. İlk önce bir Edgar'ı görelim. Evet arkadaşlar, Edgar'la oynuyorum. Hadi bakalım. Edgar'ın en sevdiğim özelliği çok güzel bir şekilde ultisini hızlı bir şekilde dolduruyor. Kendi kendine doluyor. Çok rahat bizi alır. Şöyle aldı. Tam ilk maçımızda Edgar gerçekten ilk maçında yenildi. Kötü oldu bu. Tekrar oynuyorum. Benim hatam yüzünden. Yoksa çok güzel karakter. Direkt adamın ultisini atladım. Sorun değil. Nanayı yemediniz mi siz şimdi? Nanayı yemediniz mi? Hmm. Tamam. Şimdi hemen ilk kutumuzu alalım. Şöyle geri çekilelim. Bu kötü oldu. Bu arada e, geçmişe göre herkes iyi oynamaya başlamış. Ben mi kötüyüm yoksa bunlar mı çok iyi? Halen anlamış değilim de. Neyse bakacağız. Tamam, aldık. Çok güzel aldık. Patates ettik adama. Patates.
Bu beni çok rahat alır diye düşünüyorum. O yüzden kaçış yok, olmadı. Neyse, dördüncü mü olduk? Üçüncü mü? Yine güzel. Böyle böyle daha iyi gideceğiz inşallah. Bir el daha atmak istiyorum. Benim en sevdiğim üç karakteri göstereyim. Şu an Edgar birinci. Yani çok sağlam karakter. Yani gerçekten bazı hero'lara karşı gelemiyor. Yoksa çok iyi yani. İkincisi de zaten Osman almış. Benim en sevdiğim. Osman kardeşimiz. Kardeşim helikopter. Pat pat. Testo Taylan altıma sıçtım. Neyse hadi şunu da alak ya. Ben ultiyi rastgele kullanırım bro. Her türlü ultiyi kendine doldurur. Oha çok iyi vuruyor ya. Hayır. Oha iki kolt arasında kaldım ya. Neyse. İkinci karakterimizi gerçekten onlar almış. İkinci en sevdiğim güçlü karakteri. Bu arada Süper Ender diyor, ne çıktı? Boş bir şey çıktı. Colt nerede? Colt'ta kostümümüz de var. Hadi bakalım. Ya bunun o kadar güçlü bir karakter ki. Yani full tüm mermiler değilse gerçekten çok bayağı hasar veriyor. Şu an Wi-Fi çekmiyor. Hı. Tamam. Ah be. Gerçekten çok sinir bozucu. Eksi iki aldık. Yine eksi iki ile başladık. Arkadaşlar geçmiş zamana göre yani bu oyundan herkes iyi oynamaya başlamış benim anladığım. Yani kimse bu kadar iyi değildi. Ne oldu da böyle oldu ben de bilmiyorum. Ama bize fark etmez. Biz Anadolu çocuğuyuz bu arada. Bize fark etmez. Bremen bize fark etmez. Bremen.
Mermiler seksin, bu alemde teksin bremen. Patır patır hepsini alacağız. Patır patır. Patır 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 patır. Mermiler. Lan. Yön değiştirdi ya. Abi sağa doğru gitsene. Senin sağa doğru gitmen lazım. O yüzden sağa doğru ateş yapıyorum. Tamam, aldık bunu. Patır patır indirdik brolar. Patır patır. Kardeşim nereye gidiyorsun? Gel bakalım gel. Senin uzun namlun var herhalde, gel. Üf, orada bir dövüş. Tamam arkadaş olak. Bunlar böylelerine güven olmaz da neyse hadi. Bak arkadaş izliyor ya bak. Neyse. Burayı biplemem lazım. Neyse gördünüz yani, burayı biplemem lazım. Ee, neyse. Gerçekten çok sinir bozucuydu. Yani gerçekten arkadaş olalım diyor. E olduk mu? Yani siz siz olun. Hiçbir arkadaşınıza güvenmeyin. Üçüncü karakteri göstereceğim bundan sonra. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar işte böyle yapar adamı. Kimseye güvenmeyin kardeşim benim. Mümin kardeşlerim. Şekerim. Şeker seni şeker. Kimseye güvenmeyeceksin bro. Videoma da bir like mike atın artık. Bir şey yapın ya. Patlatın şu videoyu da. Az sevinek ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ye ye ye. Çok güzel, afiyet olsun. Bana da biraz afiyet olsun. Şu da biraz şunun ulti doldurmak için sırf vuracağım. Yoksa alacağımdan değil. Ya da şuna vuralım ya. Bu adam kaçıyor. Oh çok güzel yedi. Çok güzel yedi. Hadi bir daha. Oh afiyet olsun. Afiyet olsun. Ulti boşa gitti. Şuna az bir şey vurasım var. Herkese patır patır indiriyor çünkü. Şöyle ben biraz... Oha kol geldi geldi geldi. Bu çok pis atlıyor ya, beni görmesin. Herkesin ultisi doldu. Benim böyle kaldı. Gel seninle kapışalım geldi ya. Of çok hasar verdi ya. Çok hasar verdi. Böyle olur mu ya?
Of. Neyse. Üçüncü karakterimizi gösteriyorum. Üçüncü karakterimiz zaten oyunun başından beri söyledim. Benim için Jessie. Jessie, Jessie, Jessie. Jessie'de bir yer oynayacağım. Videoyu bitireceğim. Uzun olmasın fazla. Videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim brolar. Fantastik bir video oldu bence bu. Fantastikti yani. Hem bombastik hem fantastikti. Ben bile şu an zevk aldım yani. Bak kardeşim, bak kardeşim, o benim kutum bak, beni çıldırtma bak. Beni çıldırtıyorsun bak. Dur. Hadi dost olalım. Dost. Dost olan yok. Hepsi düşman. Atlama. Ah be. Neyse neyse. Arkadaşlar bu oyunun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.